Amerika Birleşik Devletleri'nde üç Kasım'da yapılacak başkanlık ve kongre seçimleri için geri sayım sürüyor. Amerikan tarihinin en tartışmalı başkanlarından Donald Trump'ın rakibi Joe Biden. Peki yarış ne durumda? Hangi aday daha şanslı? Anketler hangi adayı işaret ediyor? Amerika Birleşik Devletleri kendine has başkanlık seçim sistemiyle dikkat çekiyor. Seçimler her dört yılda bir Kasım ayının ilk salı günü gerçekleşiyor. Seçmenler destekledikleri başkan adayı tarafından belirlenen delegelere oy veriyor. elli eyalette başkanı belirleyen delege sayısı beş yüz otuz sekiz. Başkan adayının seçimi kazanması için salt çoğunluğa yani iki yüz yetmiş delegeye ulaşması yeterli. Bir eyalette en çok oyu alan aday delegelerin tümünü kazanıyor. Kazanan hepsini alır anlamındaki bu prensip winner takes all olarak adlandırılıyor. Delege sayıları ise eyaletlerdeki nüfusa göre belirleniyor. En çok delegeye sahip eyaletler Kaliforniya, Teksas, Florida, New York. Alaska, Wyoming, Vermont gibi eyaletlerin ise yalnızca üçer delegesi var. iki bin on altıda Demokrat Parti dönemini sona erdiren yetmiş dört yaşındaki Donald Trump bir kez daha Cumhuriyetçilerin adayı. Trump dört yıllık başkanlık sürecinde eşine az rastlanır bir profil sergiledi. Attığı tweetler, diplomatik olmayan hatta kaba dili ve girdiği pek çok polemik. Trump'ın seçim sloganı Amerika'yı yeniden büyük yap idi.
We will make America great again.
Görev süresince istihdam arttı, işsizlik oranı son elli yılın en düşük seviyelerine kadar indi. Ta ki Covid on dokuz salgınına kadar. Salgın istihdam verilerini negatife çevirirken iki bin yirminin ikinci çeyreğine kadar devam eden istikrarlı ekonomik büyüme ters yüz oldu. Trump'ın Covid on dokuz salgınına karşı yaklaşımı en çok eleştirildiği konuların başında. Gerekli önlemleri almamakla suçlanıyor. Halihazırda dünya genelinde dokuz yüz bine ulaşan ölü sayısının yaklaşık iki yüz bini Amerika Birleşik Devletleri'nde gerçekleşmiş durumda. Trump'ın karşısında ise Barack Obama döneminde başkan yardımcılığı yapmış yetmiş yedi yaşındaki Joe Biden var. Tam yedi dönem senatörlük ardından iki dönem de Obama'nın yardımcılığını yapan Biden oldukça deneyimli bir politikacı. En önemli avantajı siyahi kesimin ve kadın seçmenlerin oyunu alma potansiyelinin yüksek olması.
iki bin on altıdaki aday Hillary Clinton'a karşı olan, e, tepki Biden'a karşı yok. Biden'ın büyük oranda pozitif bir imajı var. Geçen seçimlerden farklı olarak Sanders'la, e, Clinton arasında bir uzlaşma olmamıştı. Sanders seçmenleri, e, gidip Clinton'a oy vermemişti. Bu seçimde Demokrat Parti'nin ciddi bir kenetlenme içerisinde olduğunu görüyoruz.
İki aday birçok kritik konuda ayrışıyor. Salgın sırasında ekonominin normalleşme sürecine ne zaman ve nasıl geçeceği, büyük şirketlere yapılan vergi indirimleri, ırk temelli ortaya çıkan gerilimler ve Obamacare olarak da bilinen Obama döneminde yapılan sağlık reformu. Adaylar arasında söz dalaşı da başlamış durumda.
Joe Biden's agenda is made in China. My agenda is made in the U S A.
His entire presidency has been a gift to Putin. But it, this is beyond the pale. It's a betrayal of the most sacred duty we bear as a nation.
Her başkan adayı yardımcısını seçim öncesi belirliyor. Başkan yardımcısının işlevi çok önemli. Zira başkanın olası vefatı ya da görevinden ayrılması gibi durumlarda yerini devralacak kişi başkan yardımcısı. Trump'ın yardımcısı Mike Pence, Amerika'da muhafazakarların siyasetteki sembol isimlerinden. Pence, Cumhuriyetçilerin kalelerinden Indiana eyaletinde meclis üyeliği ve valilik yapmış bir isim. Pence, bazı kesimlerin sürpriz olarak nitelediği iki bin on altı seçim zaferinin mimarlarından. Aynı zamanda ülkedeki evangelist tabanın desteğine sahip. Göçmenlik, kürtaj gibi meselelerde görüşleri oldukça katı. Biden ise başkan yardımcılığı için Mike Pence'in tam zıttı bir aday belirledi. Babası Jamaikalı, annesi Hindistanlı olan Kamala Harris. elli beş yaşındaki Kaliforniya Senatörü Harris hukukçu. Harris'in siyahi nüfusun seçime katılımını teşvik edeceğine inanılıyor. Demokrat Parti'nin olası zaferinde Harris, A B D tarihinin ilk kadın ve siyahi başkan yardımcısı olacak.
It's a small gamble, but it's also a logical gamble. The side of the Democratic Party that I mentioned previously, the, was represented mostly by Bernie Sanders, they originally, of course, are unhappy with Kamala Harris because of her uh, record as Attorney General in the state of California on police matters. They assume that the reaction inside of the Democratic Party, amongst all of the voters that uh, see themselves as Democratic voters, it, the reaction against Trump will be much stronger than any sort of criticism of Kamala Harris.
Başkanlık yarışında son viraja doğru girilirken yarış anketlerde kıyasıya devam ediyor. Biden'ın aday adaylığını açıkladığı günden beri artan popülaritesi anketlere yansımış durumda. Ancak bu tablonun benzeri iki bin on altıdaki seçimlerde yaşanmış, anketlerde istikrarlı bir şekilde üstünlük sağlayan Hillary Clinton seçim öncesi hüsrana uğramıştı.
Going into election day, it looked like Hillary Clinton would win pretty easily. But of course, this is not what happened. We got a lesson in predicting elections, and so we're being much more cautious now <laughs> about making grand statements about who's going to win the presidential election.
A B D siyasetinde demokratların kalesi olan yerler mavi, cumhuriyetçilerin kalesi olanlarsa kırmızı eyaletler olarak anılıyor. Seçim sonucunu belirleyecekse swing states, yani salıncak eyaletler. Her seçimde iki parti arasında kıran kırana mücadele yaşanan bu eyaletlerde sonuçlar değişkenlik gösterebiliyor. Florida, Michigan, Iowa, North Carolina, Pennsylvania gibi eyaletlerde kazanan taraf seçimlerde büyük avantaj sağlıyor. Son anketlerde ortaya çıkan tabloya göre bu eyaletlerde kıyasıya çekişme sürüyor. Hatta Cumhuriyetçilerin kalesi Teksas'ta bile yarış uzun yıllardır görülmediği kadar çekişmeli. Covid on dokuz salgını seçimleri bir konuda çok etkileyebilir: oy kullanma yöntemi. Zira salgın nedeniyle rekor sayıda seçmenin posta yoluyla oy kullanması bekleniyor. iki yüz on beş milyon seçmenin yüz seksen milyonu posta yoluyla oy kullanma hakkına sahip. Trump posta yoluyla oy kullanma işlemlerinin şaibeli olabileceği iddiasında.
Oy verme eğer posta yoluyla daha fazla gerçekleşirse daha fazla genç nüfus, daha fazla demokrat sandık başına gitmiş olacak. Bunu engellemeye çalışıyor başkan.
Amerika Birleşik Devletleri'nde bir seçim geleneği olan adayların televizyon ekranlarında canlı yayınlanan tartışması ise en merak edilen hadise. Televizyon önünde yapılacak üç tartışmanın ilki yirmi dokuz Eylül'de. İki aday kozlarını dünyanın gözü önünde paylaşacak. Seçimde artık geri sayım başladı. Başkanlık yarışında son haftalar pek çok ilginç gelişmeye gebe.